Selam arkadaşlar.
Umuyoruz hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle ailemizin yeni üyesi olan oğlumuz Bey'i tanıştırmak üzere bir video paylaşmak istedik.
Gel babacığım.
Bey'in hikayesi var. Bizim için önemli, özel. O yüzden ona özel bir bölüm çekmek istedik. Biz şimdi çiftliğin ilk kuruluşunda hep dedik ki işte safkan bir kangalımız olsun. Sonuçta çoban köpeği falan, hani hem bizi koruyacak hem sürüyü çekip çevirecek vesaire. Bu doğrultuda da işte hep safkan kangal arayışına girdik. Etrafı aradık, sorduk, soruşturduk, arkadaşlarımızla görüştük vesaire, fiyat aldık. 3 lira diyen oldu, 5 lira diyen, 8 lira diyen falan. Gerçekten çok ciddi bir şey var yani, pazar var safkan kangal üretiminde. Yani bizde de orada asıl aslında olay hani paradan ziyade gerçekten hayvanın safkan olup olmadığının bilinmesiydi. Biz onu çok iyi ayırt edebilecek durumda değildik. O yüzden gerçekten güvenebileceğimiz bir yerden, madem hani parayla bunu satın alacağız hayvanımızı, ne yapalım ne yapalım, TİGEM'e başvuralım dedik. Çünkü TİGEM'de de safkan hayvan yetiştiriciliği yapıldığını biliyoruz. Evet, Bey <laughs> henüz 3,5-4 aylık kendisi.
Dur oğlum, dur, tamam, indiriyorum.
Son derece tatlı bir kangal ve malaklı kırması. TİGEM'i aranızda bilenler vardır ama bilmeyenler için şöyle ufak bir özet geçelim. TİGEM aslında iktisadi bir devlet teşekkülü. Tüm tarım hayvancılıkla ilgili gerekli tüm ürünleri, hayvan temini vesaire gibi tüm gerekli şeyleri sağlayan bir devlet teşekkülü dediğim gibi. Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nün açılımı aynı zamanda. TİGEM'le görüştük. İşte TİGEM'den hayvan temini nasıl yapıyoruz falan. Biz zannettik ki hemen arayacağız. Aa, bize hemen bir safkan kangal yavrusu falan şeklinde olacak diye düşündük. Aradık ama gerçekten orada da çok ciddi bir sıra olduğunu öğrendik.
Nisan ayına, Mayıs ayına falan hatta bir temin belki o da. 180. kişi mi olmuştuk biz temin?
Evet, biz 180.
Biz 180.
kişi.
sıraya girmiştik. Ondan sonra tamam o zaman ne yapalım? Hani bekleyelim madem Nisan ayında olacak, az kaldı bir şey yok falan derken. Ondan sonra biz bekliyorduk.
Yapma babacığım. Yapma oğlum.
Hikayeye geçmeden aslında siz babamla gitmiştiniz değil mi Karacabey'deki?
Evet, biz Karacabey'deki TİGEM harasına gittik. Daha önceden aslında hayvan almak için gitmiştik.
Hı hı.
Yani hani koyun, evet koyun almak için gitmiştik.
Hı hı. Köpek için değil de koyun için. Hı hı.
Dur babacığım. Tamam, senin artık inme vaktin geldi.
Hı.
Ondan sonra
Ah.
TİGEM'e hayvan almak için gitmiştik. Orada bilgi aldık. İşte Karacabey'deki hara çok büyük. Daha çok aslında at yetiştiriciliği üzerine bir hara.
Ha, oradaki.
Evet.
Hı hı.
Ama tabii büyükbaş temini yapıyorlar. Küçükbaş temini yapıyorlar. Koyun, keçi, hayvanları, yani birçok hayvan türü var aslında.
Hı hı.
Oradaki TİGEM'in müdürüyle görüştük. Sağ olsun bize çok yardımcı oldu.
Hı hı.
Hayvan satışları orada ihaleyle oluyor her zaman.
Hı hı.
Öyle gidip kafanıza göre biz hayvan alacağız, bize hayvan verin deyip alamıyorsunuz ne yazık ki.
Hı hı.
İhalelere giriyorsunuz. İhaleleri takip etmeniz gerekiyor. Genelde damızlık ya da daha genç yaşta hayvanları satıyorlar. İhaleye koyuyorlar. Dur babacığım bir dakika, sen beni konuşturmayacaksın. Artık seni <laughs> bence yerine koyalım.
Evet, şu an 3,5-4 aylık, hani böyle daha yavru sınıfında olduğu için hala ısırarak oynuyor.
Ondan sonra daha sonra öyle kaldı. Biz hayvanımızı buradan temin ettiğimiz için TİGEM'e bir daha gitmedik. Babacığım dur oğlum. Ondan sonra de senin de anlattığın gibi kangal almak için kangal yetiştiriciliğin olduğunu biliyorduk zaten.
Hı hı.
Telefon açtık tekrar bölüme, kangal yetiştirme bölümüne. Dur babacığım. Ondan sonra bize dediğin gibi çok fazla sıra olduğunu, sürekli bizim hayvan sattığımızı, yani çok fazla saf hayvan olduğu için alımların çok fazla olduğundan bahsettiler.
Oğlum.
O yüzden bizim sıraya girmemizi söylediler.
Hı hı. Ve sıraya. Biz de beklemeye başladık.
Tamam dedik, biz de sıraya girelim.
Hı hı.
Ya madem al, yani yazalım ismimizi.
Hı hı.
Nisan'a kısmet olursa, eğer bize de biri almaz vazgeçerse, sıra gelirse alırız hayvanımızı dedik.
Evet, sıra gelirse.
Nisan ayında 180. kişi falan olarak bize numara verildi. Yani şöyle numara dediğim bir sıra o zamana denk geldi. O sayıya denk geldi.
Hı hı.
Biz o sırada beklemeye başladık.
Hı hı hı. Biz beklerken de işte şöyle bir gelişme oldu. Benim çok sevdiğim bir çocukluk arkadaşım Instagram storiesinde, sevgili Ahmet, buradan selamlarımı iletiyorum sevgili Ahmet'e ve güzel eşine. Storylerinde bir yavru köpek paylaştılar ve Tam böyle onların yaşadığı sitenin tam böyle köşesine böyle çok tatlı bir yavruyu bırakmışlar. Fotoğrafını paylaşmış, işte bu yavruyu sahiplenmek isteyen olur mu vesaire diye. Ya açıkçası biz hani kangal bekliyoruz, bir taraftan sıradayız ama yani o kadar tatlı, o kadar güzeldi ki biz çok sevdik onu, yani daha görüntüsü, fotoğrafından çok sevdik ve ya neden olmasın, hani kangal istiyorduk ama yani olsun işte köpek sonuçta, o da eminim aynı içgüdülere sahiptir. Hatta aradık sorduk ya bak böyle böyle hani biz bir çoban köpeği arıyoruz ama nedir onun durumu sence, hani bu işi yapabilir mi, hani bize hayvancılıkta bize destek sağlar mı falan. O da sağ olsun hemen hayvanı bulur bulmaz zaten veterinere götürmüş. Bakımlarını yaptırmış vesaire. Veterinerden de aldığı bilgiyi bizle paylaştı. Kangal ve Malaklı kırması muhtemelen, yani %90 ihtimalle dedi. Hatta arka ayakları işte altı tırnaklı falan.
Altı tırnak.
Ona yani bir anda paldır küldür biz kangalı beklerken tamam dedik ya, madem böyle biz onu çok da sevdik uzaktan.
İşte beyaz patili.
Geliyoruz. Hemen İstanbul'dan, Çanakkale'den Murat kalktı o sabah. Araya hafta sonu girdi. Hafta sonu sağ olsunlar evlerinde misafir ettiler beyi. Murat hemen kalktı pazartesi. Günübirlik gitti. Beyi aldı ve aramıza getirdi. Çok mutlu olduk. Önceleri henüz çok küçük olduğu ve aşıları tamamlanmadığı için biz ona evde bakma gafletinde bulunduk. Malumunuz evde bir de işte 1,5-2 yaşlarında bir bebek var. İkinci bir bebek geldi bey. Sürekli kardeşlerinden ayrılmış, işte geceyi kendi kardeşi gibi görüyor muhtemelen, onunla işte ısırarak oynamaya çalışıyor falan. Evde böyle zor geçen bir iki haftamız oldu. Köşe bucak kaçıyoruz. Bey salona geldi mi biz koltuğun tepesindeyiz falan. Çünkü ısırarak oynamak istiyor. Ve ne yaparsak yapalım bu huyundan onu vazgeçiremedik. Ve en sonunda artık ona en iyisi bahçede bir kulübe yapalım. O bahçede bir kulübe yapalım ve artık hem ona bir rahatlık olsun hem bizim için rahatlık olsun diye onu bahçeye aldık ama şu anda bahçedeki bölümü de çok kısıtlı ve küçük aslında. Yine onun iyiliği için.
Ya bu da zaten geçici olarak ya hani en azından biraz büyüyene kadar bir barınağı olsun dedik.
Evet. Evet. Aşıları tamamlanana kadar.
Zaten ondan sonra evet güzel bir kulübe, güzel bir sistem, daha fazla alana sahip.
Hı hı. Hı hı.
Yani genelde daha fazla serbest olarak gezmeye yönelik bir yer yapacağız tabii ki de.
Gezecek. Hı hı. Şu andaki sıkıntımız hani arsada koyun keçi dışkısı bulunuyor ve bu veterinerden aldığımız bilgiye göre bu dışkıyı yemesi bey için zararlı olabilirmiş.
Ama şu anda
O nedenle hani biz çok onu serbest bırakamıyoruz şu anda arsaya ama biraz daha büyüdüğünde birkaç aşısı daha tamamlandığı zaman O da artık özgürce, evet.
Serbestçe hayvanlarla gezecek çünkü yani sahiplenme nedenimiz aslında o. Biz hani zevk olsun diye sahiplenmedik tabii ki de hayvanı.
Hı.
İş yapacak yani, onları koruyacak, bizi koruyacak.
Kollayacak, evet.
Gerekirse kaçan hayvanı geri getirecek, toplayacak.
Hı hı.
Tabii bunun için de hayvanlarla beraber büyümesi gerekiyor. Şimdi çok ısırarak oynadığı için küçük de kuzularımız var. Arasına koyamıyoruz tabii ki de. Biraz daha büyüdü mü artık onlara ısırmaması gerektiğini farkına varacaktır.
Ah, bak çıktı. Çıktı, görüyor musun bak. Demek ki artık o kulübe
Haydut, niye çıktın babacığım?
seni engelleyemiyor ha?
Ama ben konuşamıyorum sen böyle yapınca.
Evet, ısırdığın için.
Sen böyle yapınca ben konuşamıyorum babacığım. Biraz daha büyüdüğünde iyice artık kuzularımız da büyüyecek. Artık ona karşı koyabilecek duruma geleceklerdir büyük bir ihtimalle. Ondan sonra zaten hep beraber olacaklar inşallah.
Evet.
Süreç bu yönde ilerleyecek. Bakalım, şu an mutlu gibi görünüyor halinden.
Evet. Devam eden videolarda zaten artık o da daha çok aramıza karışacağı ve hayvanlarla içi dışı olacağı için onu da sıklıkla göreceksiniz. Artık evimizin diğer ferdi kendisi. Yani sahiplendiğimiz için de ayrıca gerçekten çok mutluyuz. O dışarıda belki perişan olacaktı, mutlu bir hayatı olmayacaktı, zor şartlarda yaşayacaktı. Onu sahiplendiğimiz ve umuyoruz güzel bir hayat sunmaya çalışacağımız için mutluyuz. Dileriz sizler de aynı yolu seçersiniz. Satın almayalım, sahiplenelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.